Merhaba. Bu videonun tesadüfen karşına çıktığını düşünüyorsan bil ki yanılıyorsun. Bugün senin şifalanma günün. Herhangi bir konu olabilir, herhangi bir sebep olabilir veya senin kalbinden geçen herhangi bir niyet olabilir. Bugün senin şifalanma günün. Hani bazen bedeninde bir şeyler olur ya, anlam veremediğin, doktorun da bir şey bulamadığı ama senin yine de hissettiğin rahatsızlıklar. İşte bugün tam da bunun üzerine konuşacağız seninle. Evet, herhangi bir konu olabilir dedim. Çünkü bazen doktorların bile bulamadığı bazı rahatsızlıklar vardır ve doktor sana der ki bu rahatsızlığın psikolojik. Bu her şey için geçerlidir. İster maddi, ister manevi olsun. Bedenimizdeki bazı organlar bazı şeyleri temsil ederken bu organlar bizlere bazı şeyleri anlatmak için de bazen rahatsızmış gibi tepki verebilir. Biliyor musun, aslında pek çok insan hayatında bir dönem mutlaka şöyle bir cümle kurmuştur. Ya anlamıyorum, vücudumda bir şey var ama tahlillerde de hiçbir şey çıkmıyor. İşte tam da bu yüzden bugün birlikte yapacağımız bir meditasyon çalışması, biraz da bu konulara değineceğimiz bir video hazırladım. Ve evet, bu video tam da senin için. Belki sen hiç spiritüel şeylerle ilgilenmiyorsun. Belki de organlarımla hayatımdaki gelişmelerin veya hastalıklarımın ne alakası var, duygularımın spiritüellikle, organlarla ne ilgisi var diyebilirsin. Sana tuhaf gelebilir. Hatta belki de şu anda bazılarınız bu kadın ne anlatıyor acaba diye düşünüyor olabilir. Ama hiç sorun değil. Çünkü bu videonun amacı sana yabancı bir dünyanın kapısını açmak değil. Sadece bedeninde hissettiğin bazı sıkıntıların, bazı gerçekten psikolojik kökenleri olabilecek durumların sana çok sade bir dille anlatmak istiyorum. Bu yüzden bu videoyu hazırladım. Nasıl ki stres olduğumuzda midemiz bulanıyor, canımız sıkıldığında boğazım düğümleniyor ya, işte aynı şekilde bazı organlarımız da duygularımıza tepki verebilir. Bazen öfkemiz karaciğerimize, bazen kaygımız mideye, bazen de baskıladığımız şeyler ciğerlerimize yük olabiliyor. Bu bir sihir değil güzel can. Bu bir spiritüel teori de değil aslında. Bu hayatın içinde hepimizin zaman zaman yaşadığı bir gerçek. Hani psikolojik kökenli yeme, duygusal yeme diye bir şey duydun mu? İşte duygularımız bu kadar etkili bedenimiz üzerinde ve hayatımız üzerinde. Söylediklerim asla tıbbi teşhis yerine geçmiyor.
Tedavi yerine de geçmez. Eğer bedeninde seni rahatsız eden bir durum varsa önce doktoruna görünmelisin. Devam eden bir tedavin varsa sakın yarıda kesme. Bu çalışma sadece tamamlayıcı bir destek niteliğinde olacak. İçim oldukça rahat olarak söyleyebilirim ki sağlık konusunda sorumluluk asla şakaya gelmeyecek bir şeydir. Ve bu sorumluluğu ben kendi başıma üstlenemem. Burada seninle paylaşacağım bu çalışma sana sadece duygusal destek amacı gütmektedir ve bu destek belki de senin şifaya giden o kapını aralayacak. Ben burada sana sadece bedenini biraz daha anlaman, biraz daha duyman, biraz daha fark etmen için bir alan açacağım. Kimseye mucize yaratıyorum gibi bir iddiada bulunmuyorum güzel ruh dostum. Bu yüzden tüm kalbimle şunu söyleyebilirim ki insan kendi bedenini dinlediğinde, onunla sakin sakin konuştuğunda zaten iyileşme süreci çok daha hızlı ilerliyor. Bunu hem kendim de yaşadım hem de binlerce kişide gördüm. Ha, diyebilirsiniz ki parayla, dileklerle, niyetlerle bunun ne ilgisi var? Eğer organında bir enerji blokajı varsa bu senin hayatını, dileklerini, niyetlerini, yürümen gereken yolu da etkiliyor. O yüzden organının sana anlatmaya çalıştığı şeyi de anlaman gerekiyor. Bir dönem beni gerçekten üzen bir teşhis almıştım. Yapılan tahliller, MR sonuçları hepsi aynı şeyi söylüyordu. Doktorun yüzündeki ifade bile moralimi yerle bir etmişti. Bana bu hastalık tedavisi olmayan bir hastalık ve eğer dikkat etmezsen ileride karşıyı başını dik tutarak değil, başın eğik olarak göreceksin demişti. Yani kambur olacağımı söylemişti. Ama ben beni rahatsız eden bir ortamda olduğumu fark edip hayatımdaki sıkışmışlıkları azalttığımda, o ortamdan kendimi uzaklaştırdığımda, kendimle baş başa kaldığımda fark ettim ki bedenim kızıyormuş aslında bana. Orada olmak istemiyormuş ve çığlık çığlığa bana ben o bulunduğun yerde olmak istemiyorum diyormuş. Ben o mesajı duymadığım için de daha yüksek sesle bağırmaya başlamış. Daha sonra bir gün kontrole gittiğimde doktor, sanırım biz size yanlış teşhis koymuşuz dedi. Oysa yanlış teşhis koyma ihtimali yoktu. Her şey sonuçlarla, tahlillerle, tetkiklerle belliydi. Ama bazen bazı duygusal yükler fiziksel belirti gibi gösterilebilir. Bu benim için çok büyük bir dönüm noktası oldu. Hani bazen hiç sevmediğiniz bir işte çalışırsınız da her gün ayaklarınız ağrır, bacaklarınız ağrır. Ayağınız takılır düşersiniz, hatta bazen ayağınız takılır ayağınızı kırarsınız ve işe gidemezsiniz. İşte aslında bedeniniz size oraya gitmek istemiyorsun ve mutsuzsun, neden gidiyorsun diye tepki göstermeye başlamıştır. Ne zaman ki siz bakış açınızı veya çalışmak istediğiniz sektörü değiştirirsiniz, bedeninizde bu ağrılardan hiçbir tanesi kalmayacaktır.
İşte bizzat kendi yaşadığım deneyim de böyle bir deneyimdi. Bugün bu videoda seninle birlikte yapacağımız şey de tam olarak bu. Bedenimizi dinlemek, organlarımızın ne söylemek istediğini anlamak. Eğer üzerinizde bir gerginlik, bir yük, bir sıkışma varsa onu fark edip hafifletmek. Bunun için spiritüel olman gerekmiyor, enerjilerden anlaman gerekmiyor, hiçbir şey bilmen gerekmiyor. Tek yapman gereken şey ne biliyor musun? Sakinleşmek, rahat bir yere geçmek ve seninle az sonra yapacağımız çalışmanın seni yormasına izin vermeden kendiliğinden akmasına fırsat tanımak. Bu çalışmayı bir kez yapman yeterli gelse bile tekrar et güzelcan. Bir hafta, 10 gün, bir ay tekrar ettikçe kendinde yepyeni açılımlar yaşayacaksın. Durup dururken neden duygusal yemelere saldırdığını, durup dururken neden çok para harcadığını, kendini neden o kadar borcun içerisine soktuğunu, dileklerine ulaşmak için neden bir türlü harekete geçemediğini, hepsini sana organların söyleyecek. İşte bu meditasyon çalışması için de bir hazırlık yapman gerekiyor. Ancak hazırlıklardan söz etmeden önce sokak hayvanlarına vereceğin her bir tas mama ve su için sonsuz teşekkür ediyorum. Katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Eğer bulunduğun yerde sokak hayvanı yoksa mama kumbarasının linki videonun açıklamalar kısmında mevcut. Bu kumbaranın linkine tıklayarak istediğin kadar, gönlünden koptuğu kadar mama bağışı yapabilirsin. Bu tarz konulara ilgi duyuyorsan hastalıklar ve travmalar eğitimimiz Yakut Eğitim Paketi içerisinde mevcut. Bu pakete kanalımdan katıl üyeliği yaparak katılabilirsin. Üstelik Aralık ayı sonuna kadar sadece 2 kahve ücretiyle değeri yüzlerce bin lira olan onlarca eğitimi paket içerisinde bulacaksın ve tamamını tek bir paketle alabileceksin. Unutma, sadece 2 kahve ücretiyle bu eğitimlerin tamamını alabilirsin. Biyoenerjiden bilinçaltına, kuantuma kadar her türlü eğitim bu paket içerisinde dahil güzelcan. Haydi biraz da hazırlıklardan söz edelim. Hazırlık için uykuya dalma ihtimaliniz varsa eğer bu çalışmayı uzanarak değil oturarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Çalışma bittikten sonra uykuya geçmek isterseniz o tamamen size ait. Bulunduğunuz ortam biraz havalandırılmış olsun, rahat olsun, sessiz olsun mümkünse. Ve kendini huzurlu hissedeceğin bir yer olsun. Dilersen çalışma öncesi duş alabilirsin. Hatta arzu edenler abdest de alabilirler. Sevdiğin bir koku, bir tütsü, bir aromaterapi yağı da kullanabilirsin. Bunların hiçbiri zorunlu değil elbette. Sadece senin çalışmayı yaparken alanını biraz daha yumuşatan küçük dokunuşlar olacak.
Videonun başında ve bilgilendirme bölümünde reklam olabilir. Ancak meditasyon çalışması başladığı anda hiçbir şekilde reklam yoktur. Eğer videoyu ortadan başlatırsan YouTube otomatik olarak reklam koyuyor. Bu benim kontrolümde olmayan bir şey. Bunu neden hatırlatıyorum? Çünkü videoyu bir hafta, 10 gün, bir ay yapmanı söylediğimden dolayı muhtemelen sen bu bilgilendirme kısmını atlayarak meditasyonun başladığı yerden itibaren her gün meditasyonu yapmak istiyor olabilirsin. Meditasyon için videonun neresinden başlatırsan başlat ilk etapta bir reklam çıkacaktır ve kontrolümde olmayan kısım da bu kısımdır. Ancak başladığı andan itibaren meditasyon kısmında tekrar ediyorum herhangi bir reklam bulunmamakta. Hazırsan eğer haydi gel başlayalım. Şimdi güzel bir şekilde hazırladığın ortamda uzanmanı veya oturmanı istiyorum. Bedeninle, nefesinle, varlığınla burada olduğunu da hatırla. Ben de bu yolculukta yanında olacağım. Hazırsan eğer senin için, bedenin için, organların için bu farkındalık ve iyileşme yolculuğuna birlikte başlayalım.
Gözlerinizi tavanda veya tam karşınızda sabit bir noktaya odaklayın. Derin nefesler alarak başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın nefesle tüm bedeninin gevşediğini ve rahatladığını hisset. Tüm bedenin mavi renkli bir şifa ışığıyla dolarmışçasına o ışığı nefesinle içine çek. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Gözlerin gittikçe ağırlaşıyor. Bedenin ağırlaşıyor, gevşiyor. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Gözlerin kapanmak üzere ve hatta kapandı.
Tüm bedenin ağırlaştı. Bedenini gevşemiş ve rahatlamış olarak hissediyorsun. Şimdi gözlerinin önüne kendi aksini getir. Senden bir tane daha ve tam karşında kendini görüyorsun. Karşında duran senin iki kaşının arasında bulunan üçüncü göz çakrasından içeriye doğru süzüldüğünü ve bedeninin içine girdiğini ve bedeninin içinde bir yolculuğa çıktığını imgele. Şu anda kendi bedeninin içerisindesin ve bir temizlik işçisi gibi elinde mavi renkli bir ışık hortumu var ve bedeninde rahatsızlık hissettiğin yer her neresiyse oraya doğru ilerle. İstersen tüm bedenini tek tek dolaşarak tüm organlarını o elindeki mavi ışıkla temizleyebilirsin. Gördüğün tüm karanlık yerleri, gördüğün tüm kirli ve temizlenmesi gereken bölgeleri elindeki mavi ışıkla temizle. Yavaş yavaş boğazından kalbine, midene, böbreklerine, eklemlerine, her yerine gidip tüm bedenini bu mavi ışıkla yıka lütfen. Tüm organlarını tek tek temizle ve tekrar kalp bölgene geri dön. Bunları yapabilmen için sana biraz zaman vereceğim.
Eğer kalbine geri döndüysen, kalbinin tam ortasına otur ve tüm bedenine seslen. Şu anda şifalanmak üzere buradayım. Şifalanması gereken veya benim anlamam gereken bir şey varsa tam merkezdeyim ve gerekli mesajları almaya hazırım. Ve şimdi bedeninin belirli noktalarından sana gelecek olan mesajları bekle. Organlarının seninle konuşmalarına izin ver. Herhangi bir rahatsızlığın varsa bu rahatsız olan bölgene sana ne anlatmak istediğini sor. Ne yapman gerektiğini sor. Şu an en doğru cevapları alacağın yerdesin. Elindeki mucizevi mavi ışıkla bedeninin ihtiyacı olan şifa her neyse bunu sağlamak üzere kalbinin tam ortasındasın. Ağrılı bölgelerine, rahatsız organlarına bu mavi ışığı aktar.
Bedeninin hiçbir yerinde karartı, leke, kir kalmayacak şekilde tüm bedenini bu mavi ışıkla yıkayıp tüm cevapları aldıktan sonra ister hazır kalbindeyken uykuya dalabilirsin, istersen şifalandığın için şükrederek ve derin nefesler alarak tekrar üçüncü göz bölgenden şu ana dönebilirsin. Kalkmadan önce derin nefesler alarak yavaş yavaş gözlerini açmanı tavsiye ediyorum. Ve unutma, mucizeler her daim bizimledir. 7, 7, 7. Aktif oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın. Bu çalışmayı tüm organlarınız ve tüm bedeniniz için uygulayabilirsiniz.